30 Aralık 2024 Pazartesi Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. DEM için yol ayrımı. Suriye'de yaşananlar bir kez daha şunu göstermiştir. Emperyalistlerin bizzat işgal ederek ya da vesayetçiler vasıtasıyla terör tarlasına çevirdiği her coğrafyada büyük acılar, katliamlar yaşanır. Çekip gittiklerinde geride kan ve gözyaşı bırakırlar. Suriye'de 1 milyondan fazla insan katledildi, nüfusunun 1/3 yurdunu terk etmek zorunda kaldı. Sebebi Baasçı cani Esed, Rusya, İran, ABD ve onlara vekalet eden PKK, YPG, DEAŞ gibi terör örgütleri. Sonunda hepsi kaybetti. Suriye özgürleşti. Ve tabii ki bölgede tüm bu unsurlarla mücadele eden Türkiye kazandı. Bütün bunların Erdoğan'ın iç cepheyi güçlendirme vurgusu, Bahçeli'nin terörü bitirme adına ezberleri bozan çağrılarından sonra gerçekleşmesi tarihi bir fırsat doğurdu. Trump daha koltuğa oturmadan "ben karışmam, anahtar Türkiye'dir" dedi. Putin Suriye'deki yeni yönetime olumlu mesajlar veriyor. Irak'ta terör örgütü PKK/YPG'nin üzerine kilit kapatıldı. Örgüt Suriye'de de kıpırdayamaz hale geldi. Suriye'de işgal ettikleri yerlerden geri çekiliyorlar. Gidecek yerleri de kalmadı. Terör örgütü PKK/YPG'nin ABD'nin SDG'si sözde lideri Mazlum Abdi, sınır güvenliği sorumluluğunu Şam'daki yeni yetkililere devretmeye prensipte hazır olduğunu söyledi. Velhasıl Kandil'in terör baronlarının tezgahı bozuldu. Katil milisleri bölgeden kaçan etkisiz eleman haline gelmiş olan İran'sa hala Suriye'de boşatıp dolu tutmaya çalışıyor. Katil İsrail'i tarumar ettikleri gibi. İşte tam da bu sırada önceki gün DEM Partili Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan İmralı'ya terörist başı Öcalan'la görüşmeye gitti. DEM Parti kaynakları görüşmeye dair açıklamayı paylaştı. Uzuncaydı, en dikkat çekici bölümü şuydu: Türk-Kürt kardeşliğini yeniden güçlendirmek tarihi bir sorumluluk. Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Devir, Türkiye ve bölge için barış, demokrasi ve kardeşlik devridir. İşte DEM için tarihi fırsat, silahsız, terörsüz, demokratik siyaset. Erdoğan, Suriye'nin ve bölgemizin geleceğinde DAEŞ, PKK dahil hiçbir terör yapılanmasına yer yoktur.
PKK ve uzantıları ya kendilerini tasfiye edecek ya da edilecek demişti. Türkiye'nin terörle mücadele noktasında güçlü, kararlı duruşunun ve sahadaki askeri başarısının neticesidir bu. DEM tarihi bir karar vermek zorunda. Tasfiye edilmesini beklemeden Kandil'le yolları ayırmalı. Terörsüz, silahsız demokratik siyasetle yol yürümeli. Aksi takdirde hep birlikte tasfiye edileceklerdir.